Arkadaşlar, hoş geldiniz kanala. Bugün sizlere bu seviye yapacağım buradan. Şimdi video başlayacağım. Her size bir hoş geldiniz. Şimdi kartı gördüm. Aldım. Bu kartı bu Sivas üretiyi öğreneceğiz. Ee, bunu değil mi? Arası içinde bunu değil mi? Böyle değil mi? Nasıl da? Bak değil mi? Bak bak şu şiki değil mi? Bak şu bak böyle görüyorsun. Tamam mı? Bak. Bak böyle. Bak bir, iki, üç. Bak bakacağım, tamam mı? Şu şekil, tamam mı? Bak şu ense. Değil mi? Aldım. Polis var ya, polis. Böyle söylüyorsun ya. Kart veriyorsun, tamam mı? Arıyorsun buradan, tamam mı? Dikta arıyorsun. Tamam mı? Dikta arıyorsun sonra aldım yine bak böyle yapıyorsun. Bak şöyle bak yaptığı sonra sakladım. Ama bak sakladım sonra bak, böyle arıyorsun ya. Böyle arıyorsun. Polise polis nerede e, o da yapıyor, bak izledim. Bak değil mi? Aldım. Değil mi? Şu şekil. Tamam mı? Aldım. Pres. Bak şu değil mi? Aşağı arıyorsun. Böyle arıyorsun. Bak şu ondan sonra e, aldım elimde. Bak. Bakıyor. Kalk kalk deniyor. Tamam. Kalk dedi. Sonra aldım ve pres gelecek. Değil mi? Bu böyle.
Hadi dur. Şu değil mi kartı? Bak böyle değil mi? Böyle sıkıntı. Böyle sıkıntı. Aha. Dedi kart değil mi? Arıyorsun. Ondan sonra bu adam oturuyorsun ya. Attı neye? Adam doğru veriyor. Adam veriyor ya. Anasına böyle yapıyorsun. Bir, iki, üç yapıyorsun. Yok. Anladın mı? Bak şimdi ne biliyor musun? Aldım. Tamam. O, adam a, adama tamam. Diyor bak şu elimi değil mi? Bu, bu adamın eli tamam mı? Şıkkır yapıyor. Bu elimle ne oluyor biliyor musun? Bak. Bak kız atıyor böyle. Ya orası ya bak. Tekrar arıyorsun. Buradan buradan çıkıyor öyle mi? Bak. Aldım sonra hop sonra çıktı. Şimdi yürü kaçayım. Her şey yine yürü geçtik. Şimdi kalk e, e, yeni yaptık. Yani sıklıyorsun kartı. Ve koyuyor. Ses gidiyor. Bak. Görüyorsun. Tamam. Bak. Kalk tamam. Kalk tamam. Böyle göz diyor adama. Tamam. Adam sıkılıyor. Kalk bu da. Tamam. Ay, orası kartı. Neresi arkada? Yani yok. Bak yok. Yok. Diktatörüsün. Dönüyor. Ve şekil yapıyorsun. Şaktan sonra bak.
Sonra veriyorlar. Değil mi? Böyle veriyorlar. Bak böyle değil mi? Böyle veriyorlar. Aha. Ee, şuna koyuyorsun. Tıkla. Tamam. Arıyorsun. Tamam. Bunu bak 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 gidiyor bak. Bak gidiyor. Hop. Arıyorsun. Tamam. Bir tane arıyorsun. Tamam mı? Ne yapıyor sonra? Hop. Sonra ha, haka değil mi? Yok. Yok. Değil mi? Sonra veriyorsun. Tıkla ve nerede? Seni kartı bu. Nasıl yaptım? Yaz. Bak. Değil mi? Şakladım. Hop. Gördün mü? Şimdi bak. Şekil tamam. Böyle. Veriyorsun. Şakladım sonra. Ve döndürdük. Gördün mü? Tıkla yapıyor. Değil mi? Bak. Bak iyice bak. Seri kartı bu. Bu kartı değil mi? Kartı içine yazdım. Tamam mı? Bunu al değil mi? Bak şu şu oldu ya. Bundan saplı bu mor oluyor. Şimdi böyle yapıyorsun. İşte sakladıktan sonra gene geliyor. Bakın kına yapıyor. Böyle yapıyorsun sonra gelmedi. Ha, içi mor girecek. Ama kırmızı Biliyorsun. Işık diyor. Şimdi son kaldı ışıkı tamam koyuyorum. Görüşürüz. Canları gidi. Görüşürüz baba.